Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine bir XOX oyunu oynayacağız bilgisayarla. Ve burada bir bilgisayara karşı bir yapay zeka geliştirdik. Bunu yaparken de Stable Baselines kütüphanesinden faydalanıyoruz. Şimdi bununla ilgili Python kodunu incelemeye başlayalım. Öncelikle bu programı bir durduralım. Evet, şimdi burada bir PyCharm kodumuz var. Tictactoe.py isimli bir Python kodu bu. Bunu biz yazmadık. Aslında ufak bir iki değişiklikler yaptık ama başka bir web sayfasından faydalandık. Faydalandığımız sitede GitHub'da paylaşılmış olan bir takım program kodları. Burada bu sayfanın linkini de vereceğim. Tic-Tac-Toe bizim XOX oyununun İngilizce adı. Tic-Tac-Toe'yu yaparken yapay zeka kullanmak için yine Open AI Gym kullanacağız. Ve yine bir hatırlatma yapmak gerekirse önceki videolarımızda Stable Baselines'ı kullanarak önce bir <clears throat> direk arabası yapmıştık. Sonra da bir Lunar Lander yani Ay'a iniş programı yapmıştık. Bununla ilgili videolarımızı bizim Mr. Çilek kanalımızda önceki videoları görebilirsiniz. Mesela bir önceki videomuzda pekiştirmeli öğrenme ve Stable Baselines kütüphanesi ile yapay zekaya Ay'a iniş yapmayı öğretmiştik. Şimdi buradaki farklı yapacağımız husus şu. Biz bunları yaparken Stable Baselines'tan ki mevcut olan environment'ları yani ortamları kullandık. İşte birisinde Ay'a inişle ilgili hazır olan bir ortamı kullandık. Diğerinde Cartpole örneğini ortamını kullandık. Fakat önceki videomuzda da söylediğimiz gibi eğer biz kendi ortamımızı geliştirmek istiyorsak o zaman bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi bununla ilgili olarak izleyeceğimiz yolu anlatacağız burada. Öncelikle bu ortamı oluşturmamız lazım. Ortamı oluşturmak için ya Anaconda'yı kullanabilirsiniz ya da Google Colab gibi bir ortamı kullanabilirsiniz. Mesela Google Colab'da ilk olarak Google Colab'da bu ortamı oluşturacağız. Ortamı oluşturmak için yapmamız gerekenlerden adım adım bahsedeceğiz. Sonra da Python'a geçtiğimizde tabii bu Python olabilir, yine Colab ortamında olabilir. Bunu çalıştırmak için yani bunu görselleştirmek için bir kod yazacağız. Öncelikle şu az önce size bahsettiğim GitHub sitesinden indirdiğimiz dosyalar var. Ve bu dosyalar bizim PyCharm'da çalıştığımız ortam içerisinde bulunması gerekiyor. Mesela şurada bir PPO 5 milyon final diye bir dosya var. Zipli bir dosya. Bu aslında bizim ortamımızı eğitip Oluşturduğumuz bir dosya. Bunu biraz sonra oluşturacağız. Sonra tictactoe.py dosyamız var. Bu dosyayı da çalıştırarak tic-tac-toe oyunumuzu oynayacağız. Ve bunları yaparken bize bir takım kütüphaneler gerekiyor. Mesela burada işte ekranımızda göstermek için Pygame gerekiyor. NumPy gerekiyor. Stable Baselines kütüphanesi gerekiyor ve Gym kütüphanesi gerekiyor. Bunları nasıl yüklememiz gerekiyor PyCharm'da? Settings'e giriyorum. File Settings diyorum. Sonra Python Interpreter'a tıkladığımda bakın Python 3.7 kullanıyorum. Öncelikle nasıl yüklüyorduk kütüphanelerimizi? Artıya tıklayarak mesela burada Pygame diyorum. Pygame dediğimde bakın bu Pygame seçiliyken Install Package diyerek yüklüyorum. Bunlar bende yüklü olduğu için tekrar yüklemiyorum. Pygame'in hangi versiyonu var? Bakın 2.1.2 versiyonu var. Ayrıca Torch var. Pygame'li pardon, Stable Baselines ile birlikte geliyor. Stable Baselines 3 yüklü 1.5.0. Tabii ki NumPy yüklü ve yine Gym yüklü. Yani bunların hepsini yüklediğinizde diğer kütüphanelerde geliyor. Bunları yükledikten sonra Python kodunu yazmaya hazırız. Fakat Python kodundan önce size bahsettiğim şu işte öğretilmiş, eğitilmiş zipli dosyayı oluşturmak için Google Colab'a geçiyorum. Google Colab'daki bu not defteri size az önce bahsettiğim linkini de aşağıda paylaşacağım. İspanyolca yazılmış bir siteden alınmıştı. Ben bunları Türkçeleştirdim. Şimdi bunları yavaş yavaş çalıştıralım. Tabii ki şu anda bakın ben Colab'a girdim. Colab'da bağlandım, oturum açtım. Ve şimdi bunları tek tek çalıştırıyorum. İlk etapta Stable Baselines'ı ve ilgili bir takım kütüphaneleri burada yüklüyoruz. Bir sonrakinde de Baselines'ın RL Baselines Lu'dan yükleme yapıyoruz. Buralardaki yüklemeleri değiştirmiyoruz. Burada bir takım gerekli kütüphaneleri indiriyoruz. Sonra asıl kodumuzun başladığı yer burası. Yukarıdakilerin yüklemesini bekleyelim. Tabii ki bunları bakın aynı anda çalıştırabiliyoruz. Google Colab'da böyle bir imkan var. Fakat şu işlemler bitmeden aşağıya geçmeyeceğiz. Peki adım adım ilerlersek burada ne yapıyoruz? İçe aktarma ve başlatma işlemleri yapıyoruz. Şu anda importlarımız var. NumPy'ı kullanıyoruz. Şu anda Colab içerisindeyim. Matplotlib'i kullanıyoruz. Gym import ediyoruz. Gym'in içerisinden spaces ve discrete ve box'ı alıyoruz. Bunlar çünkü bizim oyunumuzda yani XOX oyunumuzda kullanacağımız unsurlar.
İçe aktarma işlemine devam edersek Stable Baselines kütüphanesinin ilgili unsurlarını çağırıyoruz. Burayı da çalıştıralım. Sonra özneyi özel politikalarla çalıştırma kısmı. Şimdi yaptığımız iş pekiştirmeli öğrenme, yani reinforcement learning ve burada bir takım politikalar var, policy'ler var. Ve bizim bundan sonraki adımda oyunun sahip olduğu tüm kurallarla çevreyi oluşturuyoruz. Çevre dediğimiz şey environment. Yani bizim şu anda oynadığımız ortam, işte bir önceki örneklerde Stable Baselines'taki Ay'a iniş ortamını kullanmıştık örneğin. Fakat biz burada kendi ortamımızı geliştiriyoruz. Bakalım yukarıdaki kodlar hala devam ediyor. Kendi ortamımızı geliştirirken ne var bizim oyunumuzda? Her bir pozisyon için bakın dikkat ederseniz buradaki ifadeler İspanyolca. Örneğin İspanyolca bir ifadeyi nasıl Türkçe'ye çeviririm derseniz bunu kopyalayabilirsiniz. Hücreyi kopyala diyelim. Sonra Google'da çeviri yazarak, yani buraları anlaşılmıyorsa çeviri yazdığınız yerde bakın İspanyolcayı seçin burada. Sonra buraya da burayı yapıştırdığınızda ne diyor? Metin 3900 karakterlik sınırlamayı geçiyor diyor. Ha pardon, burada ben çok fazla şeyi seçmişim galiba. Sadece şu metni seçmem gerekiyordu. Seçimi kopyala diyelim, evet. Ve bunu yapıştıralım şimdi. Evet. Ne diyormuş Türkçesi? Her konum tek boyutlu bir vektörde bir yeri temsil eder diye bunun açıklaması bu şekilde Türkçe'ye çevrilebilir. Yani Türkçe'yi anlamadığınız yerlerde İngilizce olabilir, İspanyolca olabilir. Bunu kullanabilirsiniz. Bunu da ayrıca bir bilgi olarak verelim. Şimdi yukarıdaki kodlarımız hala devam ediyor. Bu importlarımız, şuradaki yüklemeler tabii ki internet hızına da bağlı. Şu install'lar bayağı bir Stable Baselines'ı çağırdığı için bunlar biraz vakit alıyor. Şimdi ben burada size ortamı nasıl oluşturduğumuzdan biraz bahsedeyim. Böyle hemen kalemi alalım. Bizim XOX oyunumuz böyle bir şeydi hatırlarsanız. Bakın her bir bölüm bir pozisyon bakın. Her bir bölüm bir pozisyon. Pozisyon 0 burası. Pozisyon 1 burası. Pozisyon 2 burası. Değil mi? Bu şekilde devam ediyor. Yani bunların bazıları tabii ki X olacak, bazıları O olacak. Yani birisi bilgisayar, birisi insan olacak. Şimdi bunları kapatalım. Aşağıya devam edelim. Bir init bölümümüz var. Burada tabii bunların hepsi İspanyolca kelimeler olduğu için şöyle kısaca açıklamaya çalışalım. Init kısmında bizim ilk önce tanımlamamız gereken ana bilgileri, parametreleri tanımlıyoruz. Ve her bir ortamda, yani her bir environment'ta bir reset bölümü olması gerekiyor.
Ve ondan sonra bir step bölümü olması gerekiyor. Ve bir de render bölümü olması gerekiyor. Render'da sanıyorum aşağılarda check close kısmı var, render kısmı var. Şimdi bunlar nedir? Mesela render'dan başlayalım. Render oyununuzu ekranda göstermek istiyorsanız, yani görsellik varsa bu render bölümü gerekiyor. Bu opsiyonel, yani olmasa da olabiliyor bazen. Ama bu örnekte biz mesela göstermek istiyoruz. Dolayısıyla render bölümü var. Peki step bölümünde ne var? Step bölümüne çıkalım. Step bölümünde her adımda bakın bir biz oynuyoruz, bir bilgisayar oynuyor. Dolayısıyla her adımda olması gerekenleri anlatıyor burada. Ve biz step bölümünde aksiyonları tanımlıyoruz. Bizim ya da bilgisayarın yapabileceği aksiyonları tanımlıyoruz. Burada bunların detaylarına inmeyeceğim ama bu aksiyonları zaten bir önceki XOX oyununu kendimiz yaparken incelemiştik. Bir de ne dedik? Reset bölümü var. Reset bölümü de her seferinde ortamımızı yeniden resetlediğimizde başlangıç değerleri neler olacak? Bunları tanımlıyoruz. Şimdi yukarıdaki kodumuz hala devam ediyor. Ben yine anlatmaya devam edeyim. Burada nelerimiz var? Bir random üretme bölümümüz var. Burada random olarak hareketlerimizi, işte oyun hareketlerini belirliyoruz. Step kısmından her bir hareketin sonuçlarını ve kazanacağı veya kaybedeceği ödülleri veya cezaları belirliyoruz. Ve sonrasında da check win, yani kazanma durumu varsa bunu kontrol ediyoruz. Ve check lose bölümünde de kaybetme bölümü varsa bunu kontrol ediyoruz. Bu kısım çalıştıracağım. Evet, bir önceki aslında buralarda hep fonksiyon tanımlamaları var. Bu kısım çok vakit almayacak ama yukarıdaki import kısmımız hala internet hızından kaynaklı sanıyorum. Bağlanacağınız yere göre bu GitHub sitesine bağlandığı için vakit alıyor. O yüzden burada bir donduracağım. Sonra bu iş bittiğinde devam edeceğim. Evet, şimdi buradaki install işlemleri, yani yükleme işlemleri, kütüphane yükleme işlemleri bitti. Bakın yanında yeşil tik işareti var. Aşağıdaki çalıştırdığımız kısımlarda da importlarımız tamamlandı. Şimdi özneyi özel politikalarla çalıştırma kısmını çalıştırıyorum. Bu bölümde de bakın çok hızlı şekilde bitti. Neden? Çünkü burada sadece fonksiyon tanımlamalarımız var. Bu sayfaları hem Colab Notebook not defterini hem de Python kodunu sizlerle GitHub'da paylaşacağım. Ayrıca orijinal kodun bulunduğu sayfayı da paylaşacağım. Şimdi modelin eğitimine başlıyoruz. Modelin eğitimi için bakın environment, yani ortamımızı, kendi ortamımızı geliştirmek için my environment, yani kendi ortamım diye bir değer belirliyorum. Ve yine PPO algoritmasını ve MLP politikasını kullanacağız. Ve bunu bakın 50 bin adım diye belirtiyor burada ama ben bunu 50 bin adım olarak çalıştırmayayım. Daha kısa bir örnek yapayım. 5 bin adım için çalıştırayım. Şimdi bunu çalıştırdığımızda aşağıda gördüğünüz gibi bize performans parametrelerini de yazdırıyor.
Mesela burada learning rate, pardon, learning rate değerini veriyor. Loss kayıp değerimizi veriyor her seferinde, her bir adımda. İşte biz burada mesela 5000 adım dedik. Her bir adımda 5.84 E üzeri 0.6 gibi bir değer veriyor ve bu değer gittikçe iyileşmesini bekliyoruz. Şu anda bu kısım bitti. Yani 5000 adım dediğimiz için çabuk bitti. Daha sonra Pygame ile yapılan oyunda kullanacağımız eğitilmiş modeli kaydediyoruz. Ve bunu kaydederken bunu orijinal kaynak kodundaki adını değiştirmedim. Bunu 5 milyon adım için eğitmiş orijinal kodu yazarken. Ve biz de buna sadık kalarak bu ismi tutalım. Şimdi bakın bu 5 milyon PPO 5 milyon diye bunu kaydettiğinde bakın burada PPO 5 milyon final.zip diye bir dosya geldi. Şimdi bu zip dosyasını biz indireceğiz ve burada Python kodumuzun olduğu yere yapıştıracağız. Çünkü bunu Python kodunu çalıştırırken kullanacağız. Bu bir çeşit eğitilmiş zipli dosya. Peki eğitilmiş özneye bir bakalım. Burada öznenin 100'den fazla eylemi nasıl gerçekleştiğini küçük bir gösterimini yapıyoruz. Aslında bunu yapmak zorunda değiliz. Çünkü amacımız şu dosyayı ulaştırmaktı, oluşturmaktı. Ve biz deneme amaçlı bakın burada 1, 2, 1, 0 dedikleri 1 birinci oyuncu, 2 ikinci oyuncu, 0 da boş kalan bölümler. Aslında bir çeşit simülasyon yapıyoruz burada. Burada daha önceki gibi boş bir tahta üzerinde bir gözlem yapıyoruz. Yine bunu da çalıştırarak yani bir çeşit simülasyon yaparak deneme yapabiliyoruz. Yani doğru çalışıp çalışmadığını görebiliriz. Colab'la işimiz aslında şu dosyayı oluşturduğumuzda bitti. Bu dosyayı şu üç noktaya tıklayarak indir diyerek indirebiliriz. Ben bunu indirdim ve Python kodumuzun olduğu yere yerleştirdim. Yani şu andaki çalışma ortamımıza. Bakın burada tictactoe.py dosyamız var. Şimdi bundan bahsedeceğim. Burada PPO 5 milyon final.zip dediğimiz, bakın zipli olmak zorunda. O zipli halini bozmayın, açmayın. Zipli olarak buraya kaydedin. Ve Python kodumuza geldiğimizde bakın importlarımız var. Pygame'i import ettik, NumPy'ı, işte Stable Baselines vesaire. Ve Pygame'i initialize ediyoruz ve bir takım işte ekranla ilgili büyüklükleri ve parametreleri tanımlıyoruz. Sonra renk bilgilerimizi veriyoruz burada. Sonra Pygame'in komutlarını kullanarak burada çok detaylarına inmeyeceğim. Bu ekranda bizim işte çizgiler çizdirerek biraz önce oyunu çalıştırdığımda görmüştünüz. Hatta şimdi tekrar çalıştırayım. Bu oyunu ekranda tahta halinde görebiliyoruz. Yani oyun tahtamızı görüyoruz. Şu anda çalıştırdım görebilmeniz için. Bakın şu anda işte bir insan ya da bilgisayar şu anda oynuyor. Bilgisayar kazandı. Ben bilerek hani şey yapmadım. R tuşuna basarak tekrar başlatabiliyoruz. Biraz daha dikkatli oynarsam belki kazanabilirim diyecektim ama bilgisayar yine kazandı. Fakat çoğunlukla bilgisayar kazanamıyor, onu söyleyeyim. Yani dikkatli oynarsanız bilgisayarı yenebilirsiniz. O kadar süper bir eğitim olduğunu söyleyemem.
Peki burada ne yapıyoruz? Draw lines diyerek çizgiler çizdiriyoruz. Yani buralar aslında oyunla ilgili kısımlar. Biz daha çok yapay zeka ile ilgili kısımlara geleceğiz. O yüzden buraları hızlı geçiyorum. Draw figures deyince yine figürleri gösteriyoruz. İşte buralar, bu kısımlar, mark square vesaire gibi bunların hepsi fonksiyon tanımlamaları. Nerede? Bakın burada kazanma durumunu kontrol ediyor. Bunların hepsi oyunun aslında standart hali. Fakat bizim burada oyunun bilgisayar tarafından oynanan kısmı, yani yapay zeka kısmı burada başlıyor. Ve burada bakın dikkat ederseniz model diyoruz eşittir ppo nokta load ppo 5 milyon final diye bir değer girmişiz. Bakın burada bizim şu dosyamızın adı ppo 5 milyon final nokta zip. İşte bu zipli dosyayı burada açıyor ve eğitilmiş olan yapay zekayı burada çalıştırmaya başlıyor. Ve burada aksiyonları tanımlıyor. Bakın buradaki aksiyonlar nedir? Her bir adımda 0, 1 ya da 2. Neden? 0 boş anlamında, 1 birinci oyuncu, 2 de ikinci oyuncuyu temsil ediyor. Ve biz burada bir return olarak bir değer gönderiyoruz. Yani her seferinde yapay zekayı burada işletiyoruz. Yapay zekanın işletildiği bölüm burası. Ve bu programı çalıştırdığımızda az önce de gördüğümüz gibi ekranda insan ya da CPU yazıyor. Ya da R ile yeniden başlat şeklinde. Bu kısımlar bizim oyunu oynarken ki while true döngüsü içerisinde işlettiğimiz bölüm. Yine while true döngüsü içerisinde işte mouse button'a basıldığında, ki bunu mouse'la oynuyoruz bu oyunu. Mouse'la tıklattığınızda bu bölüm çağrılıyor ve bu bölüm çağrıldığında da siz tıkladığınızda işte X yazıyor ekrana, bilgisayarda O yazıyor gibi. Bu şekilde son bir kez daha çalıştıralım ve yapay zeka ile bu oyunun tadını bir kere daha çıkartmış olalım. Şu anda aslında burada ne yaptık? Pekiştirmeli öğrenmeyle, yani reinforcement learning ile bilgisayarı yenmenin bir kez daha mutluluğunu yaşayalım. Ama şu anda biz bir eğitilmiş, yani 5 milyon adımla eğitilmiş olan bir bilgisayara karşı oynadık. Bunu daha fazla eğitirsek daha mı iyi sonuç alırdık? Aslında ben bundan şüpheliyim. Çünkü ne kadar 5 milyon adım da az değil. Oldukça yüksek miktarda bir eğitim sağlanmış. Ama yine de bilgisayar bazı konularda aslında daha fazla mantık yüklenmesi gerekiyor, eğer daha iyi bir sonuç almak istiyorsanız. Bununla ilgili AlphaGo örneği var. Biliyorsunuz Go oyununda yapay zeka ile geliştirilmiş olan bir bilgisayar programı işte dünyadaki en iyi oyuncuyu yenmişti. Bu da mümkün. Yani ne kadar iyi eğitirseniz yapay zeka o kadar iyi olabiliyor.
Bu videoda görmüş olduğumuz konu kendi Stable Baselines ortamımızı oluşturduk ve Stable Baselines kütüphanesinden Colab ortamında bu kütüphaneden yararlanarak, bakın, Colab ortamında eğittik sistemimizi. Colab ortamında yukarıya gidersek eğitim yaptığımız yer aslında bu kısımda tanımladığımız fonksiyonlarla biz eğitimi kendimiz yaptık. Yani tamamen kendimize özgü bir yapay zeka geliştirdik. Ve bunun eğitimini de bakın burada şu learn komutuyla yaptık. Yani modelimizi learn diyerek öğren dedik ve eğittik. Bu şekilde kendi yapay zeka sistemimizi geliştirebiliriz. Her zaman olduğu gibi umuyorum hepinize faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum.